Canım, canım. Alevim, Alevim. Ben seni koruyamadım. Ondan oldu bunlar.
Anneciğim burada olsaydı da aynı şey olacaktı.
Ah.
Evet anneanneciğim.
Ah.
Anne, Alev sana mektup yazmış.
Mektup mu?
Göndermek istemiş ama gönderememiş herhalde.
Ben bakarım. Başınız sağ olsun. Doğa kızım. Allah sabır versin.
Anne.
Kayhan gitti kızım.
Başınız sağ olsun.
Al Alev'i. Oh. Ay. Ver şu mektubu.
Nereye anne?
Kimse rahatsız olmasın lütfen. Ben Alev'in dairesinde okuyacağım. Kızımla baş başa olmak istiyorum. Sevilay, Meri, beni aşağı indirin. Ah. Ah. Hadi bakalım. Çıkın. Kızımla baş başa olmak istiyorum.
Ablacığım. Teyze. Hadi biz çıkalım. Hı?
Annem. Kabul ediyorum, zor bir çocuktun. Sana az çektirmedim. Ama doktorlar doğumun kritik olduğunu söylediklerinden beri seni daha iyi anlıyorum. Çocuğuma bir şey olmasını istemiyorum.
Ah, canım.
Senin bana yaptığın şeylere kızarken şimdi annem haklıymış, ben de böyle yapardım diyorum. Anne, anne, anne. Ben galiba çocuğumun büyüdüğünü göremeyeceğim. Bu altıncı his mi nedir bilmiyorum. Ama böyle hissediyorum. O yüzden dayanamadım, cinsiyetini öğrendim. İkinci bir alev geliyor. Onu da koru. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Ah canım, kızım, yavrum. Söz veriyorum aşkım, söz veriyorum. Ah Alev, Alev, nereye gittin Alev? Nereye gittin beni bırakıp Alev?
Allah'ım bana yardım et. Bana yardım et.